Bence dönmeleri gerekiyor çünkü e, geldiklerinden beri, nasıl söyleyeyim, hani işler dur- duruldu, e, daha ucuz çalışmaya başladıkları zaman bizim gençler işsiz kalmaya başladı ve il dışına çıkmaya başladı. Burada artık kendi memleketinde iş bulamaz hale geldi. Mesela ben şimdi bir işlemim var e, TEDAŞ'ta, onu halledeceğim. Ondan sonra Adıyaman'a çıkacağım. Mesela şu an burada işim olsa ben niye Urfa'da kalmayayım ki? Ailemle beraber evimin abonelerini falan iptal edeceğim. Ondan sonra gurbete çıkacağım. Yani artık ciddi anlamda bize yeterince kadar zarar verdiler. Bence artık bunun sonlanmasını istiyoruz. Gençlerimiz il dışına çıkmasın. Burada hani belediyeler mi, yetkililer mi iş kursunlar, ne bileyim bir girişimcilik yapacak şeyler olsun. İnsanlar hani il dışına değil de kendi memleketinde çalışsın. Yani bu genç e, bu yaşta ayrı kalmak, aileden ayrı kalmak, sevdiğinden ayrı kalmak ciddi anlamda insanı hem psikolojik olarak e, çöktürüyor hem de maddi olarak çöktürüyor. Gidiyorsun orada birilerinin emri altında çalışıyorsun. Ailen burada, gözün arkada kalıyor. Bir şey olsa gelemiyorsun. Çok sıkıntılı yani. Acilen yetkililerin buna bir el atıp buralarda e, gençlere yönelik bir çalışma yapmaları gerekiyor.